Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir ikilisinin güçlü uyumu iki genç oyuncuya duyulan sevgisiyle Yalı Çapkını dizisinin dikkat çekmesini sağladı. Afra Saraçoğlu hızla sosyal medyanın en çok konuşulan kadın oyuncular arasında sekizinci yere kadar yükseldi. İzleyicilerin kendisine verdikleri destek için minnettar olduklarını anlatan Afra Saraçoğlu, partneri Mert Ramazan Demir ile uzun zamandır tanıştıklarını, iki yakın arkadaş olduklarını ifade etti. Sahnelere bu durumun yansıdığını ve dizide çok olumlu katkıları yapıldığını belirten oyuncu bir başka sırrını açıklamış oldu. Afra Saraçoğlu sahnedeki tatlı atışmalarımızın biraz da doğaçlamayla ilerliyor ve insanlar bu durumu çok seviyor diyerek diziyle ilgili önemli bir bilgi daha vermiş oldu. Mert Ramazan Demir rol arkadaşı ile birlikte beş yıldır tanıştıklarını ifade etti. Mert Ramazan Demir çok iyi arkadaşız. O yüzden birbirimizin mimiklerine kadar her şeyi biliyoruz. O sahnelerin de o kadar güzel çıkması ona sebep diye konuştu. İki genç oyuncu da